Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Nail Furkan. Öncelikle kanala ve videoya hoş geldiniz diyorum. Herkese hayırlı Ramazanlar. Artık Ramazan'ın böyle ortasını geçmeye başladık. Artık böyle yokuş aşağı iniyoruz ya. Artık günler falan da hızlı geçmeye başladı arkadaşlar. Ama bir yandan bitiyor diye de üzülüyoruz. Çünkü Ramazan ayı çok güzel bir ay ve bereketli bir ay olduğu için arkadaşlar. Neyse, bugün yine bahçe videosu çekiyorum arkadaşlar. Umarım videoyu beğenirsiniz ve kanala da abone değilseniz abone olarak da bana destek olmuş olursunuz arkadaşlar. Birazdan kamerayı da çevireceğim. Bahçedeki yenilikleri göstereceğim. Yaptıklarımı göstereceğim. Birçok şey yaptım yine. Ama ona da önce tekrardan size bir hatırlatma yapayım. Aşağıdan beğenmeyi ve kanala abone değilseniz abone olarak bana destek olmuş olursunuz. Şu anda bahar havası var, yaz havası var. Belki üstümdeki şu tişörtü görüyorsunuzdur arkadaşlar. Tişörtle bile dışarıdayım. Çünkü hava o kadar çok sıcak ki 29-30 derece hissedilen sıcaklık. Ama pazartesiye yağış gösteriyor. Bakalım nasıl olacak bilmiyoruz. İnşallah güzel bir şekilde yağmur yağar. Yağsın ki iyi olsun arkadaşlar. Fazla uzatmayayım. Ben size bahçeyi göstereyim. Evet arkadaşlar, şöyle bahçedeyiz. Bakın. Şöyle her yeri sizlere bir dolandırayım. Ya dolandırayım deyince yanlış anlamayın. Şöyle bir gezdireyim dedim. Evet arkadaşlar, şimdi geçenlerde ben kamelyamızın buradaki altındaki bütün işte çöpler olsun, ondan sonra işte bu sarmaşık kabukları, ağaçların yaprakların kabuğunu hepsini böyle güzelce topladım, temizledim buraya. Buraya tabii ki daha sonra file gelecek ve şuraya biraz bir doldurma yaptım, görmüş olduğunuz gibi. Güzel bir şekilde doldurma yaptık. Şuraya da bir toprakla doldurma yapıyorum. Buraya lavanta gelecek arkadaşlar. Geçi oradan da gösterebiliriz. Buradan da gösterebiliriz. Fark eden bir şey yok. Ağaçlar artık yeşermeye başladı arkadaşlar. Tomurcuğa verdi. Tomurcuktan da artık yapraklanmaya kadar gidiyor arkadaşlar. Çünkü şöyle gösterecek olursak bütün ağaçlarımız artık yeniden uyanıyor. Yeniden uyandıktan sonra da böyle yemyeşil olacaklar. Şunların tomurcuklarını merak ediyorum. Onlara da şu an var mı tomurcuk? Evet var. Ama biraz geç bunlar açacak. Çünkü ilk seneler olduğu için bunlar biraz geç uyanacak arkadaşlar. Şöyle çam ağaçlarımız artık şeye dönmeye başladı. Şimdi kış ayı olunca yaprakları kahverengi arkadaşlar, tamam mı? Neyse, şöyle bir de yaklaştırırsak daha iyi ve daha net bir şekilde anlaşılır.
Artık kahverengiden böyle yeşile dönüyor. Yeşile döndüğü için de yazın geldiğini bizlere anlatıyor arkadaşlar. Sarmaşıklarımız da aynı. Sarmaşıklarımız da böyle alttan alttan ne yapıyor arkadaşlar? Şöyle göstereyim. Yeşile dönüp geliyorlar. Bu sarmaşıklar da iyi büyüdü ha. İnşallah bu sene daha da böyle büyüyecekler. Güzel olacaklar. Akasya ağaçlarımız, yani aylantus ağaçlarımız arkadaşlar. Bunlar 3 yıllık falan var. Bunlar erken açacaklar. Şöyle burası bizim dekor köşemiz oldu. Güzel oldu. Geçen şu şeylerden getirdim bakın. Mercan kayalıkları gibi olan taşlardan getirdim. Güzel oldu da. Buraya bunları koyduk ki bunlar böyle hem süs hem görünüm olarak da güzel gözüküyor arkadaşlar. Evet, ağaçların yeşermeye başlamasıyla böyle insana bir enerji geliyor. Yazın geldiğini anlatan bir enerji geliyor. O da güzel oluyor. Bakın. Şöyle göstereyim. İşte burada büyük bir tomurcuk var. Bu tomurcuk yakında yeşillenecek. Güzel olacak. Bir de şurayı size göstereyim arkadaşlar. Bakın buraya görmüş olduğunuz gibi saksılara komple hep çelikleme. Mesela atıyorum gül, gül, incir ağacının dalından incir çeliklemesi yaptım. Dut ağacının dalından da dut çeliklemesi yaptım ve daha da elimde saksı var. Yapmaya da devam edeceğim. Yaptıkça ne olacak? Buralar hep yeni yeni ağaçlar eklenmiş olacak. Söyleyemedim orada ilk başta ama eklenmiş olacak. Bunlar da aynı şekilde arkadaşlar bakın. Bunlar şöyle bir haftada falan, tamam mı? Bir haftada falan şöyle yeşile tekrardan döndüler. Güzel oldu ya, güzel. Hepsinin yeşile dönmesi, mesela yeşillenmesi güzel oldu. Abi şuradan şöyle gidelim. Türk bayrağımızı göstereyim. Türk bayrağını değiştirdim arkadaşlar. Bir de kamelyamızın orada her zaman vardı. Onu iptal ettim. Oradaki Türk bayrağını kaldırdım arkadaşlar. Sadece burada Türk bayrağı olacak. Sadece buradan böyle kapı girişinde bir Türk bayrağı bizi karşılamış olacak. Bakın nasıl dalgalanıyor. Salıncağın ipini değiştirdim. Sağlam ip taktım. Güzel oldu arkadaşlar. Bayağı da iyi oldu. Yani bunu da değiştireceğiz, değiştireceğiz dedik. İşte bu zamana kaldı ve değiştirdik. Buradan böyle gidelim. Şu ağacımız bayağı iyi bir şekilde uyandı. Görmüş olduğunuz gibi yaprakları bayağı bir yeşilleniyor ve yeşillenmeye de devam ediyor arkadaşlar. Burası bu şekilde gidiyor. Şimdi Biz şuradan gideceğiz. Kayısılarda şu an bir şey yok. Şu ağaçta biraz tomurcuklanma falan var arkadaşlar tabii ki. Evet, burası taş yol. Taş yolu sonunda bitirdim arkadaşlar. Sadece bir eksiği var. Taş yolun bu aralarına arkadaşlar şey dolması lazım. Kumun dolması lazım. O yüzden ben de ufaktan ufaktan buraya kumların doldurmasını yaptım. Bakın şuradaki yolu da yaptık. Tamam mı? Buradaki yolun arasındaki kumlar arkadaşlar çöktü zamanla. Yani bu 2-3 günlük bir zaman. Evet. Satıcı da gelince işi biraz bozdu. Hurdacıymış herhalde. Neyse. Arkadaşlar bakın şu aralar hep kum doluydu. Ve tamam mı? O kumlar tekrardan çöktü ya. Üzerine bir kat daha kum geçeceğim. Onu fırçalayacağım. Tabi bu zamanla otura otura taşlar sıkışmış olacak ve oynamayacak. Şu anda bile oynamıyor. Bu taraflar hep komple kum yapılacak. Daha önce de şuraya kum yaptık. Bakın burada kumlar tamamen çökünce taşlar yine oynamaya başladı tabii ki biraz. Ama kumu tekrardan yapacağız arkadaşlar. Güzel olacak. Yani incir ağacımızın şöyle güzel bir şekilde tomurcuklanma olayı neredeyse artık abi ortaya çıkmaya başladı. Şimdi şurası yükseltilmiş zemin, buraya lavanta ekeceğiz arkadaşlar. Burası toplamda 2 metre bir uzunlukta yer. Buraya toplamda 4-5 tane şey gidiyor arkadaşlar. Lavanta gidiyor. Buraya da el kovanlar diktim dün. Burası da ayrı bir güzel olacak. Hava katacak. Şimdi buraya dünyanın en hızlı uzayan ağacı gelecek. Ama buraya da arkadaşlar bunu dikelim dedik. Burası da böyle güzelce kapatsın. Yeşillikler içerisinde olsun dedim. Şuradaki toprak var, o toprağı kaldıracağım. Şuraya da bir yükseltilmiş zemin yaptık görmüş olduğunuz gibi. Bu ağacımız bizim dut ağacımız arkadaşlar. Dut ağacımızı sonunda toprakla buluşturduk. Güzel bir yeriyle böyle güzel bir yere ektik yani, diktik. Güzel oldu. İnşallah burada büyüyecek, böyle kocaman olacak arkadaşlar. Hem burayı böyle karaltılayacak hem de meyvesinden güzel bir şekilde yiyeceğiz arkadaşlar. Tabii ki büyümesi bayağı bir zaman alacak. O yüzden de beklemek gerekecek onu. Bilmiyoruz. Belki de hemen böyle büyüyünce hemen verecektir. Şöyle görmüş olduğunuz gibi de tekrardan gösterelim. Arkadaşlar şöyle kuş cennetimizi de size gösterelim tekrardan. Kuş cennetimizi görmeyenler falan varsa eğer, zaten kanalımızda videolar falan hep mevcut arkadaşlar. Şimdi Şu en başından şöyle göstereyim. Burası normal kümesin içi. Şu anda var ya arkadaşlar, o kadar böyle serin ki yani anlatamam. Çok serin bir yer var burada ve kuşlar kesinlikle yazın da rahat edeceklerdir. Yani şu anki sıcaklık 30 derece, 30 derecesi arkadaşlar. Ama kuşlar burada rahat eder mutlaka. Şimdi güvercinlerimiz haftaya gelecek. Buraya güvercinlerin konabileceği bir türeklik yer. Buraya tavus kuşlarımızın konabileceği türeklik yer. Arkadaşlar bir sıkıntı çıktı. Onu da buradan söyleyeyim. Bana tavus kuşu gelecek demiştik ya. Tavus kuşu gelecekti. Getirecek adam, tamam mı? Biraz yan çizdi çünkü getirmeyeceğim dedi. Yani getirmeyeceğim demedi değil, çünkü telefonlara bakmaz oldu. Telefonlara bakmayınca artık onu da anladık abi. Getirmeyecek. Ben de kendim alacağım ilerleyen zamanlarda. Allah izin verirse. Ama şimdilik buraya kuş cennetimize güvercinlerimizi koyalım. Sürünlerimizi de koyalım. Onlar dursun. Belki başka bir kuş cinsleri de olabilir abi. Ama tavus kuşunu yazın alacağız. Yapacak bir şey yok. Şimdi size şunu da göstereyim. Bunu da tavus kuşlarının yemli olarak ayarlamıştım ben. Yerden şöyle bir karışı birazcık geçkin. Yani bir karış, bir karıştan da iki parmak falan oluyor arkadaşlar. Bu asma nedenim arkadaşlar. Çünkü farenin kolay kolay yeme yetişememesi. Burada da daha önce yaptığım güvercinlere yemlik var arkadaşlar. Şöyle bir genişlikte buraya yemi dolduracağız. Doldurduğumuz gibi mesela güvercinler gelecek, içine konacak. Kondu gibi şeyini yiyecekler arkadaşlar. Yemlerini yiyecekler. Bu şekilde olacak. Buraya da kolay kolay fare gelmesini istemiyorum. Yani tamamen kuş cennetimiz bu şekilde arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Şurası komple tel. Tabii ki detaylı bunun yapım videosu kanalımızda mevcut. 5-6 tane yapım videosu var diye hatırlıyorum. Yanlış değilse. Ama buraya vallahi var ya 4 ayda uğraşa uğraşa arkadaşlar bayağı yaptık. Bahçedeki değişiklikler bunlar mı diyecek olursanız bunlar. Ama bir tek bir şey var. Onu da göstermeden arkadaşlar daha videoyu bitirmeyiz yani. Şimdi arkadaşlar arada kondu. Burada arılar çıkmaya başladı tabii ki havanın güzel olmasıyla. Şöyle ışıklandırmaları görüyorsunuz değil mi? Işıklandırmaların hepsini kendim bağladım. Işıklandırmaları da yaptık arkadaşlar bu sene erkenden. Vallahi güzel oldu, iyi oldu. Şöyle size gece ışıklandırmalar nasıl onları da göstereceğim. Şimdilik Şöyle ufaktan size bir şöyle gezindirdim, baktırdım arkadaşlar. İyi oldu. Hava da sıcak vallahi var ya, iyi sıcak var. Yani oruç olmasaydım var ya şimdi bir buz gibi kola iyi giderdi. Yani kola içerdik ya. Yanına bir de çikolata. Neyse, yapacak bir şey yok. Arkadaşlar şimdi gece çekimine geçiyoruz. Hadi bakalım. Şimdi gece çekimine geçtik. Şöyle geniş açı alsam. Hah. Evet, şöyle de iyi görünüyor. Ara sıra yine normal açıya alırım arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle ışıkları da göstereyim. Bakın görmüş olduğunuz gibi hepsini kendim bağladım. Kolay bir şekilde bağlanıyormuş. Yani güzel oldu. Şöyle yaz sezonundan önce abi hemen hızlı bir şekilde bağlamasını yaptık. Bütün işleri yaptık. Tabii ki bahçemizde bazı işler hala duruyor. Ama aynı bir şekilde devam ediyor. O işleri de yapacağız. Şöyle taş yol falan çok güzel gözüküyor mesela. Bakın buradan. Gündüz de güzel gözüküyor ama akşam apayrı güzel gözüküyor arkadaşlar. Şöyle geniş açı alırsak daha da iyi gözükecek. Buradan böyle gidiyor. Allah izin verirse arkadaşlar o tarafa da bir ışıklandırma yapacağız. Şuraya bir ışıklandırma yapacağız. Buradaki ışıklandırma da burayı gösterecek arkadaşlar. Şu an burası ışık olmadığı için biraz kötü gözüküyor olabilir. Ama şöyle bu tarafa geri geçelim. Yani gayet güzel ve iyi gözüküyor arkadaşlar. Işıklandırmayı da yaptık. Şöyle her şey hazır. Sadece yazın gelmesi kaldı. Yaz da geliyor artık. Dediğim gibi ağaçlarımız hep yeşeriyor arkadaşlar. Şöyle yaklaştıralım. Görmüş olduğunuz gibi hep bahar havasını bize tattırmış oluyor. Şu kuyu çok güzel gözüküyor görmüş olduğunuz gibi. Yani şöyle baktığımız zaman gerçek bir kuyuyu andırıyor. Gerçek bir kuyu tarzı var. Gösteriyor. Güzel bir şekilde. Yani bahçemize güzel bir şekilde ışıklandırmalarımızı yaptık. Bütün her şey tamam. Yani bu şekilde arkadaşlar. Güzel oldu ya. Şurası dekor köşemiz. Daha önce de sizlere burayı göstermiştik. Tam şöyle şu açıdan bakarsak bu açıdan da çok güzel gözüküyor. Şurada tam güzel bir ağaç var. Aylantus ağacı. O da yazın böyle yeşerdiği zaman akşamları daha da güzel gösteriyor. İnşallah bu sene daha da fazla boyatacak. Şu kuş kulübelerinin olduğu yere kadar boyunun uzamasını istiyorum. Yani tamirimde de var. Şuradaki çiti zaten kaldırmıştık arkadaşlar. Şöyle geniş açıya tekrardan alayım. Şurada çit vardı. Tabi buraya kuş cenneti gelince tekrardan arkadaşlar Burayı kaldırmak zorunda kaldık. Güzel oldu. Buradaki ağaçların hepsini söktüm. Şuraya bir araya diktim arkadaşlar. Burası da böyle yeşillik olacak. Aynı şekilde. Şu arkada zaten çam ağaçlarımız falan da var. Belki şuraya bir tane de ağaç dikebiliriz. Burayı da böyle kapatsın kameranın burayı. Hep yeşillik olsun arkadaşlar. Yeşillik için uğraşıyoruz. Yeşili seviyoruz. Bu şekilde. Şimdi size bir şey daha göstereceğim. Şöyle geçelim. Şimdi hazır mısınız? Size bir şey daha göstereceğim ama ilk önce o göstereceğim şeyi alıp geleyim. Evet. Size göstereceğim şey bu arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi şu çamurdan bir top. Ve bunun yakında videosu gelecek arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi elimden geldiği kadar pürüzsüz bir şekilde en güzel şekilde arkadaşlar yuvarlamaya çalıştım. Tabi şurada biraz da ıslaklık kalmış. Tabi bunun güzel bir yoğuntma işlemi olacak. Yoğuntma işleminden sonra bu izler kalmayacak arkadaşlar. Ve yoğurttukça böyle parlatma işlemi falan olacak ve bu parlak bir top haline gelecek arkadaşlar. İnşallah güzel bir şekilde olacak. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Benim şu boya kapağı nereye gitti? Buraya ben geri koyayım. Bu yarınki videonun videosu için öyle söyleyeyim. Yarınki video için bu da. Yarınki videomuzda zaten ben buradan da spoilerını vereyim. Yani ismini de söyleyeyim arkadaşlar. Yarınki çekeceğim videoda bu top üzerine olacak. Japonya'da insanların 7'den 70'e yapmış olduğu toprak ve suyla birleşen, yani çamurla yapılmış olan çamur topundan top yapacağız. Ama yani böyle bir top değil. Bu top böyle parlayacak. Yani kendinizi bile neredeyse görme derecesine gelecek bir arkadaşlar. Böyle bir şey yani. Oyun gibi bir şey olacak. Bunu Japonya'da çok yapıyorlar. Fazla da spoiler vermeyeyim. Bu videodan sonra o video gelecek. Şimdiden sizlere buradan da göstermiş olalım dedik arkadaşlar. Evet. Bir videonun sonuna geldik arkadaşlar. Şöyle bahçemizin güzel bir videosunu yapmaya çalıştık. Umarım beğenmişsinizdir. Aşağıdan beğenmeyi ve kanala abone değilseniz abone olarak da bana destek olmuş olursunuz. Bir sonraki videolarda görüşeceğiz. Herkes kendine iyi baksın. Hoşça kalın diyorum. Şöyle bahçeyi tekrardan göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi bahçemiz 10 numara bir şekilde güzel oldu arkadaşlar. Olmaya devam ediyor. Tabii ki yıllar geçtikçe bahçe böyle daha da güzel olacak. Daha da kendisini toparlayacak.
Gerçek anlamda bir şekilde böyle güzel bir bahçe olacak arkadaşlar. Tabii ki bunun için de emek lazım. Emek harcamak gerekiyor. Buradaki bütün yaptığımız her şeyin videosu arkadaşlar zaten kanalımızda da mevcut. Oynatma listesinden de izleyebilirsiniz. Evet. Bir sonraki videolarda görüşeceğiz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın diyorum arkadaşlar. Bay bay.